Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar e, keskin nişancı challenge yapıyoruz. Aha lan yanlışlıkla aldım. Keskin nişancı challenge yapıyoruz arkadaşlar. E, ama ben videoya geçmeden önce siz bir like atarsanız sevinirim. Abi <laughs> bu ne? Adam bir vurdu bizi. <laughs> Adam bizi bir tane vurdu. Ara sıra dürbünsüz deniyor. Sıkamadım. Arkadaşlar şey diyeceğim. Biz bu adamlara challenge... Bir dakika, adamlar bize challenge yaptırır mı lan? Yaptırmazlar gibi. <laughs> Abi baksana adamlara. E sen yedin. Az önce yemişti. Abimi. Kaç kaç kaç. Abi öldük. <laughs> Ya abi ben başka bir şey yapmaya çalışıyorum. Ben şunu yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Daha yok mu? Adam dibime girseydim öyle yapsaydım. Arkadaşlar bu arada ben bu videoları çekerken çok emek veriyorum. Size emeğimin karşılığı olarak bir abone olup bir like atarsanız sevinirim.
Bir dakika. Şunu bir ayarlamam lazım arkadaşlar. Basılı tut, tamam. Quick scope atmak istiyorum da ben. Ama bırakmıyorlar, quick scope atayım. Nasıl oldu? Neyse arkadaşlar.
Be careful. You're losing the game.
The red team is about to win. Killing spree for the red team. No mercy. Target down.
Onu ölmeyecektim. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Seviyorum sizi. Bay bay.